Tekrardan selamlar sevgili arkadaşlar. Bazı teknik sorunlar yaşıyoruz. Sürekli elektrik gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bilgisayar da kafayı yedi, sistemler de kafayı yedi. O yüzden az önceki partı kısa kesmek zorunda kaldım. Böyle bölük pörçük oluyor ama kusura bakmayın. Sizlerden af diliyorum bundan dolayı. She attended conference last month cümlesinde şu ifadeyi es geçtik. She attended an international conference diye güncelleyeceğiz şurayı. She attended an international, hani uluslararası bir konferansa katıldı diyeceğiz. Bunu hemen ekleyin sevgili dostlar. Burada böyle bir anlam var. Burada böyle bir ifade var. Ve sıfatı unuttuk şurada. International, intercontinental, hani uluslararası, intercontinental kıtalar arası demekti. Burada nation zaten ulus demek biliyorsunuz. Uluslararası bir konferansa diyeceğiz arkadaşlar. Son araştırmasını sunmak için geçen ay uluslararası bir konferansa katıldı diyoruz. Bu şekilde de çeviriye şu ekranda şu anda boyalı olan kısmı da eklemeyi unutmayın sevgili arkadaşlar diyorum. Bir sonraki cümleyle analiz çalışmasına devam ediyorum. The company launched, şirket, firma, the company launched diyorum mesela. Şirket başlattı, firma başlattı. Fiilin birinci halidir launch. İkinci halidir launched. Üçüncü halidir launched sevgili dostlar. Biz bu tense için fiilin her daim ikinci halini kullanıyoruz biliyorsunuz. Özneyi çizdim, altını sararttım. Şirket, firma, company, firm, corporation hatırlarsanız company eşittir firm eşittir corporation. Bunlar firma, şirket, kurum, kuruluş, establishment belki olabilir mesela. Launch da şu grupta arkadaşlar. Launch başlatmak demek, hizmete almak olabiliyor mesela. Öyle bir yan anlamı var. Eşittir start, başlamak ya da başlatmak. Begin, başlamak ya da başlatmak. Initiate ya da commence mesela. Bunların hepsi İngilizce'de başlamak ya da başlatmak grubu diye düşünebilirsin. Bu kelimeler, bu fiiller hem geçişli hem geçişsiz olabiliyor. Bazıları sadece geçişli, bazıları geçişsiz, bazıları başlamak, bazıları başlatmak, bazıları hem başlamak hem başlatmak. Bunların hepsinin bir başlangıç, bir hizmete alma, bir ilk hareketi verme mantığını lütfen olduğunu düşün. Zamanla geçişlilik, geçişsizlik kavramları da zaten öğreneceksin. Firma başlattı. Ne başlattı? Hizmete aldı. Neyi hizmete aldı? Its first mobile application diyoruz. Its first, onun ilk mobile application diyoruz mesela. İlk mobil neyine? Application uygulamasını hizmete aldı diyeceğiz. Başlattı deriz ama hizmete almak mantığı da söyleriz.
Yani şundan bahsediyorum. Aslında apply, do, carry out ifadeleri vardı. Uygulamak demekti. Apply bir fiildir. Uygulamak anlamına gelir. Bunu ben türettim. Application yaptım. Uygulama dedim. Buradan isim türettim arkadaşım. Application aplikasyon olarak zaten App Store falan var. Hani mobil cihazlarımızda kullanıyoruz. Bunları biliyorsunuz. Its first mobile application. İlk mobil uygulamasını hizmete aldı, başlattı diyoruz. 5 years ago. Ne zaman? 5 years ago. 5 yıl önce diyoruz. Burada bir doğrudan refere zaman ifadesi var. Ben belirli geçmiş zamandayım ya, ne zaman olduğunu işte burada söylüyorum, burada belirtiyorum. Hemen çevirisini yapıyorum. Kurallı bir cümle sondan başa doğru çevriliyor. 5 yıl önce şirket, yani şirket, önce özneyi çeviriyorsun. Şirket 5 yıl önce ilk mobil uygulamasını hizmete aldı ya da başlattı, hizmete aldı diye de yorumlayabilirsin arkadaşım. Its first dediği için uygulamasını, ona ait olan bir uygulamadan bahsetmek durumundasın sevgili yoldaş diyeyim sana. Artık yoldaşımsın. Çünkü yola çıktık, yola revan olduk. Bayağı bir ilerledik. Yolumuz daha çok uzun. Çok böyle çetrefilli, dikenli, taşlarla dolu. Yoldaşız bence. Bence öyle olmalı. The researchers conducted. Researchers, research araştırmak demekti biliyorsunuz. Researchers araştırmacı demekti. Researchers. Hemen the researchers conducted. Conduct iletmek anlamı var eğer elektrikse. Birin birinci hali conduct burada iletmek anlamı da değil tabii ki. Conducted ve conducted oluyor. Birin ikinci halini kullanıyoruz. Geçmiş zaman yapıyoruz. Araştırmacılar hani burada iletti, elektrik falan değil. Buradaki anlamı iletmek değil. Burada aslında conduct eşittir şu anlamlarda. Hatırlar mısın bilmiyorum. Do, carry out, implement. Bu şekilde düşüneceğiz. Bunlar yapmak, etmek, hayata geçirmek, uygulamak fiilleri. Apply mesela. Bunlar aynı gruptur. Araştırmacılar uyguladı. Araştırmacılar yaptı. Ne yaptı? A large scale study. A large scale. Large scale dediğin şey geniş skala. Hani skala diye, skala aralık yani, çap yani. Geniş çaplı bir study, çalışma. Study her zaman ders çalışmak demek değildir. Üst düzey İngilizce'de araştırmacılar uyguladı, araştırmacılar yaptı. Ne yaptı bu araştırmacılar? Geniş çaplı bir çalışma yaptılar. Between 2010 and 2012.
Şu yıllar arasında, 2010 ve 2015 yılları arasında araştırmacılar 2010 ve 2015 yılları arasında geniş çaplı bir çalışma yaptılar diyeceğiz. Burada böyle bir ifade var. Doğrudan geçmiş zaman refere ifade var, altı çizilesi. Çünkü burası cümlenin zaman ifadesi. To analyze climate change pattern diyoruz. To analyze climate change patterns diyoruz arkadaşlar. Climate change iklim değişikliği. Climate change patterns iklim değişiklik biçimleri diye düşünebilirsin. Şuraya şöyle bir renk vereceğim. Bir part önce yapmıştım. Anlatım özneyle başladı, fiille devam etti. Gerekli doyuma ulaştı. Bitmeden önce işte öznenin o işi yapma amacını to verb 1, in order to verb 1 ya da so as to verb 1, gerund ya da infinitive'lerle söyleyebiliyoruz ya hani. İşte burada böyle bir örnek var. Climate change patterns, iklim değişiklik biçimleri diyoruz. Nasıl bir cümle var olmuş? Bakalım hemen. Araştırmacılar diyorum. Araştırmacılar ne yaptılar? 2010 ve 2015 yılları arasında, 2010 ve 2015 arasında, yılları arasında da diyebilirsin. Ne yapmak için? İklim değişiklik biçimlerini, iklim değişiklik modellerini, pattern eğer bir kazaksa desen demek, işte çizili bir şey varsa model demek, tarz demek, biçim demek. Burada iklim değişiklik biçimlerini analiz etmek, incelemek için ne yaptı? A large scale study, geniş çaplı bir araştırma yaptı diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde anlam kazanacak gördüğünüz gibi. Large scale, geniş çaplı, geniş skalada diye anlam bulmalı, çeviri karşılık bulmalı. He worked, o çalıştı. He worked, o çalıştı. O nerede çalıştı? He worked for, için çalıştı. Normalde work fiilin birinci haliyken work düzenlidir gördüğün gibi. Worked diyorsun, worked diyorsun. Bir ikinci halini tercih ettim. Üçüncü hallerinde yazıyorum. Belki üçüncü hali farklı olan fiillere denk geleceğiz, bilmiyorum. Bir adam varmış, çalıştı diyoruz. Hani work for için çalışmak demekten ziyade work for hani orada çalışmaktır. Mesela work for the government, hükümet için çalışmak denmez buna. Hani devlette çalışmak denir. Hani devlet için çalışmak eşittir devlette çalışmak. Work for nerede çalışmış? An international law firm diyoruz. An international law firm diyoruz. Uluslararası bir hukuk bürosunda, hukuk firmasında çalıştı diyoruz arkadaşlar. For burada work'a bağlı bir yerde çalışmak olarak yorumlayacağız bunu. Her daim böyle düşüneceksiniz. Law firm hukuk firması oluyor. Nerede çalışmış? Uluslararası bir hukuk firmasında çalıştı. Ne zaman? From 2008 to 2012 diyor, 14 diyoruz. From şu zamandan, 2008'den to 2014 diyoruz. Yani 2008'den 2014'e kadar. Çünkü burada from var. E kadar var burada. Bunu bu şekilde yorumlamak durumundasın çeviride. İşte 2008'den 2014'e kadar, 2008'den 2014 yılına kadar uluslararası bir hukuk firmasında çalıştı diyorum. Orada çalıştı diyorum. Before starting his own practice, before şundan önce şu yıllar arasında orada çalıştı. Neden önce? Starting diyoruz. Şuraya bir renk vermem lazım. Şuraya bir gerund infinitive vurgusu yapmam lazım. Neden böyle yapıyorum? Çünkü eklemin sağına denk geldi. Eklemler sağına, ister edat olsun, ister bağlaç olsun, hiç fark etmez. Eklemler sağına fiilimsi alacaksa gerund alır. Before starting başlamadan önce. Neye başlamadan önce? His own kendine ait olan practice. Practice pratik demek değil burada. İşletme. Yani kendi işini kurmadan önce, kendi işine başlamadan önce, kendi işletmesini kurmadan önce diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bu şekilde anlam kazanmalı. Yorumluyoruz. Cümle yorumlanırken bu şekilde anlamlar çıkabiliyor gördüğün gibi. Şimdi nasıl çevireceğim ben burayı? Burası bir zaman ifadesi. Burası ikinci zaman ifadesi. İki tane, biri doğrudan 2008-14, biri dolaylı gördüğünüz gibi refere var. Hem doğrudan hem de dolaylı geçmiş zaman atıflı ifade var. Bu cümle kesinlikle ve kesinlikle geçmiş zaman olmak durumunda, kural gereğidir. Hemen çevirisini yapıyorum. 2008 yani kendi işine başlamadan önce diyorum. Kendi işine başlamadan önce 2008'den 2014'e kadar uluslararası bir hukuk firmasında çalıştı diyorum arkadaşım. Bu şekilde yorumlanacak, bu şekilde anlam bulacak. Bir cümle daha. Many civilians, çok sayıda sivil. Many civilians. Civilian ne demek biliyor musun? Sivil demek, halk demek, kişi demek, insan demek. Hani memleketin yerlisi, gerçekten orada ikamet eden, yaşayan kişi. Oranın halkı demek. İşte çok sayıda kişi fled their homes, fled their homes. Hani burada fled ne anlamda biliyor musun? Fled öyle bir ayrılmak ki, öyle bir terk etmek ki normalde leave yaparsın, ayrılırsın. Abandon edersin, terk edersin. Give up edersin, bırakırsın, vazgeçersin. Burada fled'den bahsediyoruz. Hani bir deprem oldu, bir deprem oldu. Biz fled our homes arkadaşlar. Hani 6 Şubat 2023 yılında o deprem neticesinde yüz binlerce kişi, hani bir şehrin 11 ili etkiledi ama en büyük hasar biliyorsunuz Hatay Antakya merkezde var oldu maalesef.
İşte binlerce kişi, on binlerce, yüz binlerce kişi fled their homes, memleketini terk etti. Memleketini terk etti. Hani leave, abandon, give up, ayrılmak, bırakmak, terk etmek, vazgeçmek ama fled öyle bir terk etmek ki ardına bile bakmadan canını kurtarmak için. Yani canı pahasına o şehirden çıkmak arkadaşım. O ortamdan ya da memleketten. Home normalde ev, yuva. Memleketiniz sizin yuvanız. Fled their homes derseniz memleketini terk etmekten savaş coğrafyasındaki insanlar var. Mecburen biliyorsunuz şu anda gündem çok kötü. 2025 Mayıs ayında bu derslerin anlatımını yapıyorum. Belki 10 yıl sonra, belki 20 yıl sonra istifade eden arkadaşlarım da olacak. Bugünlerde böyle şeyler yaşandı. Depremin üstünden ortalama 2,5 yıl geçti ama hiçbir şey bizim için düzelmedi. Memleketi yaz tatilinde 10 gün falan terk ediyorsun yani. Bir gününü, yarım gününü, 6 saatini, 5 saatini, 1 saatini Hatay Antakya merkezi bir gezip dolaşmak için ayır ki ibret alasın, ayır ki haline bence şükredesin diye düşünüyorum. Many civilians, çok sayıda kişi fled, terk etti. Nereyi? Memleketini. Their homes diyoruz. Hayırdır, ne olmuş? Bir bakalım cümleye. During the conflict, yani dolaylı bir refere ifade var. During sırasında, esnasında, boyunca, the conflict çatışma, anlaşmazlık sırasında, çatışma boyunca, during sırasında, esnasında, boyuncaydı. Bu da hani refere ifadeydi. Doğrudan ya da dolaylı diye düşünebilirsiniz, hiç fark etmez. Due to safety concerns, due to safety concerns, concern endişe, concern problem, kaygı, tasa olarak daha önce vermiştim. Concern eşittir worry eşittir fear demiştim size mesela. Hani bunlar korku, kaygı, endişe grubu kelimelerimizde, problem grubu kelimelerimizde neticede. Flee'den bahsettik, burada terk etmekten bahsettik. Ve burada da bir sebep var, bir gerekçe bildirir bir ifade var. Due to, owing to, as a result of, because of gibi ifadeler hatırlayınız. Due to eşittir, owing to eşittir, because of eşittir, hani on account of gibi ifadeler den dolayı, yüzünden diye çevriliyor. İşte neyden dolayı? Güvenlik korkularından, güvenlik endişelerinden, güvenlik kaygılarından dolayı çatışma boyunca memleketini terk etti diyoruz burada. Artık kimse ne yaşadıysa, başına ne geldiyse böyle bir şeyler olmuş. Çoğu kişi diyorum bunu. Çoğu kişi, çoğu sivil güvenlik endişesinden dolayı, güvenlik endişesinden, probleminden, kaygısından, korkusundan dolayı yüzünden Çatışma boyunca, çatışma esnasında memleketini terk etti diyorum arkadaşım. Home'u memleket diye evlerini terk etti. Evlerini ya da memleketini terk etti diyorum. Bu şekilde yorumluyorum. Bu da benim yorumum. 10 farklı kişi, 10 farklı birbirine yakın çeviri olabiliyor. Gördüğün gibi birinci usage'ı paketlemiş olduk. İkinci usage kronolojik, ard arda gelişen işler. Üçüncü usage biyografi, ölmüş ünlü kişiler, yani tarih sayfalarında yerini almış kişiler, buluşlar, olaylar, keşifler, ilk ortaya çıkış, savaşlar, kısacası tarih sayfalarından bahsedeceğiz. Burada biraz daha yüzeye çıkmış cümleler göreceğiz. Bir sonraki partta bu iki usage'ı da paketleyeceğiz. Daha sonra özel kullanımlar diyeceğiz. Geçmiş zaman çok fazla detaylı değil. Hem biraz pratik yapıyorum, hem biraz analiz yapıyorum, hem biraz zaman öğreniyorum. Zaten genel mantığını biliyordum. Şimdi işin içindeyim. Sabırla izleyesin, güzelce not alasın. Bu adam, bu fakir, bu aciz beden boş yere kelam etmiyor, boş yere dirsek çürütmüyor. Bu kadar imkansızlık içinde elinden geldiğince, nasibince bir yol açmaya çalışıyor sana. Bunun kıymetini bilesin. Allah'a emanet olasın. Görüşmek üzere. Eyvallah sevgili dostum.